Hiç düşündün mü? Neden bazı insanlar her şeyi yavaş yapmalarına rağmen sonunda hep hedeflerine ulaşır? Belki de mesele hız değil, sabırdır. Çünkü bazen en hızlı olan değil, en kararlı olan kazanır. Bir tohumu düşün. Bugün toprağa düşer, sessizce bekler. Ne rüzgar, ne yağmur, ne de zaman onu acele ettirebilir. Ama o her gün biraz daha kök salar ve bir sabah kimsenin fark etmediği bir anda filiz verir. Hayatta da böyledir. Küçük adımlar, tekrar eden çabalar, disiplinli bir sabır. Bunlar görünmez ama geleceği inşa eder. Belki her gün sadece 10 dakika çalışırsın. Belki bugün büyük bir fark göremezsin. Ama o 10 dakika yarının temellerini atar. Birikir, şekillenir, güçlenir. Unutma, sabır kaybetmek değil, kazanmanın en sessiz yoludur. Hızlı olanlar yorulur. Ama kararlı olanlar bir gün mutlaka varır. Bugün bir adım at. Küçük ama bilinçli bir adım. Çünkü büyük değişimler her zaman sessiz bir kararlılıkla başlar. Şimdi kendine sor. Senin hayallerin neler? Onlara ulaşmak için neye ihtiyacın var? Ve seni gerçekten durduran şey ne? Cevap belki de dışarıda değil, tam şu anda, içinde saklı.